<coughs> Evet arkadaşlar. Önce videomda kalemliği göstereceğim şimdi. Bu arada bunların adını bilenler de yazsın. İlk ön taraftan başlıyoruz. Şöyle hemen açalım. Bu benim okul kalemliğim. Bir dakika, pardon, çok özür dilerim. O yüzden koyacağım. Böyle karanlık olabilir. <coughs> Size gösteriyorum. İlk taraftan böyle bir bandımız var. Şöyle kıt kıt makasımız. Şöyle bir tahta kalemimiz. Merak etme, çiziyor ama çok değil. Neden koyduğumu da bilmiyorum. Sana şöyle bir tahta kalemimiz. Şöyle bir pervane işte, ne bileyim. Bir kurşun kalem. Mükemmel. Uculu ve sil gibi garip. Demir açacak. Şöyle bir tükenmez kalemi de kurşun. Uç ve kurşun kalem. Şöyle. Bir tane de yüzük. Silgi. Şey şöyle. İşte. Şöyle garip bir uçlu kalem. Renkler. Bu da böyle içi boş işte. Ben bunu böylesine kullanıyorum. Uçlar. Uclu. Açacak. Mujlu. Şöyle biraz daha kurşun koyayım. Şunu bunun altına bulacağım. O başlığı ben taktım. Bekleyin, yine özür dilerim. Şöyle kaldıralım. Sınav silgisi ama sınava girmeyeceğiz. Uç ama boş. Açacak ama tahta kalemi. Ve uçlu kalem. sıfır yedi. Şöyle kurşun kalemler.
Bu yoğurttan çıkmayınca ne olacak?
Yine sus. Al. Şöyle yine kurşun kalem.
Ama ben kelebek gibi.
Sus. Şöyle uçlu kalem. Yapıştırıcı. Link kapağı. Mini bir oyuncak.
Link kafası mı dedi az önce?
Ve bir garip Fenerbahçe şey armasını çıkarttım. Bu da altı. Yine bir uç.
Şöyle dıgıdık dıgıdık atlı. Yine uçlu kalemi şey. Şöyle yine. <laughs> Minik bir. Yine şöyle uçlu kalemler kızık. Videomuz bitti ama like atmayı ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hiç abone yorum yok. Allah rızası için yapın be.
Unutun.
Yapın be.